yüz yıl oldu. Yüzünü görmeyeli, belini sarmayalı, gözünün içinde durmayalı. Aklının aydınlığına sorular sormayalı, dokunmayalı sıcaklığına karnının. Yüz yıldır Bekler beni bir şehirde bir kadın Aynı daldaydık Aynı daldaydık Aynı daldan düşüp ayrıldık. Aramızda yüz yıllık zaman yol yüz yıllık. Yüz yıldır alacakaranlıkta koşuyorum ardından. Yüz yıldır alacak karanlıkta, koşuyorum ardından.